Sevdiğin bir senaryo geldi, yönetmenle tanıştın. Hani oradaki duygu geçişlerinin önemi ne senin için?
Gürcan üstünden örnek verebilirim.
Tabii oradan vere zaten.
Ee, evet, evet.
İkimizin de çok iyi arkadaşı aynı zamanda.
Mesela Gürcan bana ilk ulaştı, bir buluşalım görüşelim dedi. Tamam dedim, görüştüm. Çok sevdim, o ayrı ama bir yandan da anlamadım ne istediğini. <laughs> Yani <laughs> ama bir yandan da bir merak uyandırıyor adam bende, yani ne istiyor bu adam <laughs> falan diyorum ben kendi kendime. Sonra da senaryoyu verdi. Okuyorum senaryoyu, anlamıyorum <laughs> yani. Bir karakter var ama hani işte yürür şöyle yapar. Tamam diyorum. Okey, hani canlandırmaya çalışıyorum kafamda ama film de canlanmıyor kafamda. Ama diyorum ki yani bu adam bir şey istiyor belli ki ve ben anlamıyorum. Demek ki ben bunu anlamak için daha yeterli değilim.
Hmm.
Ya onu bilmediğim için ya da bu konuda yeterince bilgi sahibi olmadığım için yeterli değilim. Ama bir şeyler beni çekiyor oraya. O zaman ben dedim ki ben istiyorum yani, ben merak ediyorum. Ne istediğini merak ediyorum yani.
Bu ateşin içine atacağım kendimi diyorsun.
Evet.
Evet.